Selam arkadaşlar, umarım herkes iyidir. Tavsiye köşesinden derslerimize devam ediyoruz. Bu videolarla size balık vermiyorum arkadaşlar, balık tutmayı öğretiyorum. Bugün size TED ile nasıl dil öğrenebileceğimizi, nasıl pratik yapabileceğimizi göstereceğim. Bunu öğrendikten sonra kendinizi bir hazine denizinin içinde hissedeceksiniz. Haydi başlayalım. Öncelikle TED ana sayfasındaki ilginizi çeken herhangi bir konuşmayı açıyoruz. Bizi böyle bir ekran karşılıyor. Konuşmalar İngilizce olduğu için bir çeviriyi açacağız. Şuradan Read Transcript yazan kısma tıklıyoruz. Sağ tarafta konuşmanın Türkçe halini görüyoruz. Ben bu şekilde de okuyabilirim. Veya şöyle iki ekran açarak iki dilli okuyabiliriz arkadaşlar. Şöyle karşı karşıya getirelim. Mesela Türkçe İngilizce olarak okumak istiyorum. Bakın bu şekilde cümle cümle iki dilli bir okuma pratiği yapabiliyoruz. Şöyle bütün konuşma tek bir sayfada karşımızda. Sadece İngilizce mi? Tabii ki hayır. Onlarca dil seçeneği mevcut. Her TED konuşmasında her dil olmuyor arkadaşlar. Siz kendi ana dilinizin çevirisi olan konuşmaları seçebilirsiniz. Şimdi de Arapçaya bakalım. Evet, bu şekilde bilmediğiniz kelimeleri kolayca öğrenebilirsiniz. Üstelik eğer cümleleri anlamada zorlanıyorsanız bu şekilde okumak hayli faydalı olacaktır. Ve son olarak bu konuşma metnini PDF halinde indirerek de okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, TED ile sadece dil öğrenmeyecek, dil pratiği yapmayacak, aynı zamanda genel kültürünüzü de geliştireceksiniz. Yani bir taşta iki kuş vurmak. Benden sizlere bir tavsiye daha, her gün en az bir TED konuşması dinleyin veya okuyun. Bir yıl sonunda neler olacağını göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, esen kalın.